Peki. Buyurun efendim.
Ya arkadaşlarım gerçekten yani teorik olarak da sistemin içeriği açısından da çok güzel açıklamalar yaptılar. O yüzden biraz isterseniz e, bunun Türkiye'deki avantajlarına, dezavantajlarına, başkanlık sistemini isteyenlerin neden istediğine, parlamenter sistemi destekleyenlerin neden desteklediğine bir göz atalım.
Hı hı. Hayır, zaten Umut Bey atıflarında bulundular oralara doğru.
Evet, atıflarına giriş yaptılar Umut Bey, biz de devamını getirelim.
Buyurun. Evet.
Şimdi öncelikle bu tartışmanın neden çıktığına bir göz atmak gerekiyor. Yani toplumumuzda şu anda bir hükümet sistemi tartışması var. Bunun esas sebebi hepimizin de bildiği gibi siyasi bir istikrarsızlığımız var bizim devlet olarak. Başkanlık sistemini kısaca açıklayacak olursak zaten Umut arkadaşım çok güzel açıkladı. Yasama ve yürütmenin katı bir şekilde ayrıldığı, başkanın en tepede bulunduğu, başkanın yasamayı feshedemediği, yasamanın da yürütmeyi azledemediği bir sistem. Bizim şu anda kullandığımız parlamenter sistemimizde daha yumuşak bir e, kanun ayrılık var. E, şöyle söyleyeyim, yani başkanlık sistemi gelsin diyenlerin savundukları noktalara bir bakacak olursak, öncelikle diyorlar ki Türkiye'de siyasal istikrarsızlık var. Ee, özellikle koalisyon hükümetleri döneminde çok uzun, uzun süreli hükümetler olamadığı için başkanlık sistemi tek bir başkanın ışığında e, yine halk onu düşürene kadar devam edecek bir sistemdir deniyor. Onun haricinde bu benim çok e, hakikaten enteresan karşıladığım bir nokta, askeri darbeye atıf yapılıyor. Başkanlık sistemi askeri darbeye yol açmaz deniyor. Çünkü bunun örneği olarak da şu gösteriliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde çeşitli askeri darbeler yapılmıştır ve bunların hepsi parlamenter sistemde gerçekleşmiştir deniyor. Yine çok enteresan bir savunma var. Bu benim çok dikkatimi çekiyor. Tarihsel gelişimimiz başkanlık sistemine uygun deniyor. Buna örnek olarak da verilen yine hakikaten çok komik gerekçeler var. Şöyle bir şey söyleniyor. Cumhuriyet'in ilk yılları, İnönü'nün milli şef dönemi ve özellikle yine enteresan olan Osmanlı Devleti'nin altı yüz yıllık tarihi başkanlık sistemi için. Bu ülke temelde hazırdır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti başkanlık sistemini kaldırabilir. Şimdi yani böyle bir şey söyleniyor.
Buyurun, niyet ortaya çıktı zaten. <laughs> Yani.
Gerçekten çok enteresan. Yalnız şu nokta var zaten. Osmanlı Devleti altı yüz yıl boyunca evet bir padişahın izlenimi altında yürütülmüş bir devlet ama onun yönetim sistemi bizimki aynı değil. Yani biz eğer ki amacımız oysa, hükümdarlıksa, hakikaten bir padişah yaratmaya çalışıyorsak çok uygun zaten bizim tarihimiz bunun için. Eleştirilerimize daha sonra geçelim isterseniz. Ben şu anda biraz da parlamenter sistemi destekleyenlerin neden desteklediğinden bahsetmek istiyorum. Ee, parlamenter sistemde şöyle bir şey var. Bugün galiba bu konuyu çok konuşacağız. Çünkü bizim önümüzdeki tek örnek Amerika Birleşik Devletleri. Herkes buna örnek veriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok güzel yürüdü. Fakat yine arkadaşımın da söylediği gibi bizim zeminimiz buna müsait değil. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde disiplinli, yine bu da söylenen son dönemlerde benim çok duyduğum bir kavram, disiplinli bir parti yapısı yok. Bizim ülkemizde var. Yani bizim ülkemizin Demokrat ve Cumhuriyetçi partileri disiplinli bir yapıdalar. Dolayısıyla inanılmaz derecede kaos ortamı yaratabilecek bir durum şu anda başkanlık sistemi.
Yani Amerika'da şöyle oluyor. Amerika temelinde zaten kuruluşundan itibaren, yani bin yedi yüz seksen yedi yılında bu liberal bir ülke olarak kuruldu. Ondan beri başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Dolayısıyla zemini çok müsait. E, tek bir liberal, liberal parti var. Diğer partiler farklı görüşlerde olsalar da hepsi liberalizmin eğilimi altındalar.
Bir de burada Amerika bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, burada e, yine Amerika'dan bahsettik. Siz konuşmanızın başında bir katılık ifadesi kullandınız.
Hı hı hı.
Şimdi bu katılık şu: başkan seçiliyor dört yıllığına veya beş yıllığına e, ve ne olursa olsun o koltuğundan indirilemez pozisyon olabilir. Fakat Amerika, hayır hayır yani öyle bir pozisyon getirilebilir. Fakat Amerika'dan bir farkımız daha var bakın. Yani toplumsal olarak hazır olmadığımızı anlatmaya çalışıyorum. Amerika'daki sivil toplum, Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki baskı gruplarıyla biz aynı pozisyonda değiliz bana sorarsanız.
Tabii ki değiliz.
Yani bu baskı gruplarının e, siyasal olarak biraz olsun bu şeyi baskıladığını düşünüyorum.
Buyurun Çağlar Bey'i de alalım. Hı.
Biz o anlamda da e, aynı noktada değil.
Ve ülke geneli, zaten dünya genelinde de Amerika haricinde verilebilecek bir örnek yok.
Evet. Çağlar Bey'in
Yani sadece Amerika.
Kaldı ki kaldı ki
de galiba bir şey olacak. Sonra devam edelim.
Tabii ki, tabii ki buyurun.
Evet.
kaldı ki böyle bir örneği verebilmemiz neden mümkün değil? Hani biz burada Amerika ile Türkiye'nin farklarını sayıyoruz. Her şeyden evvel bu sayılan farkların hepsi tabii ki de doğrudur. Arkadaşlarımız bahsetti ama onların hepsini bir kenara geçelim. Amerika Birleşik Devletleri federal bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti üniter bir devlettir.
Üniter.
Öncelikle biz bu tartışmaları yapan insanlar kamuoyunda e, Anayasa Komisyonu başkanları dahil olmak üzere bu konuda okumuş insanların her şeyden önce bu ayrımı önce bir altını çizmesi gerekir. Yani biz Amerika'ya uygun bir sistem getireceksek öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının o değişemez ilk üç maddesi değişmesi gerekmektedir. Eğer ki Amerika usulü bir sistem istiyorsak.
Ne tesadüf ki anayasanın değiştirilmesi çalışmaları da var.
Fakat işte <clears throat> işte
Evet.
Evet.
çalışmalar var. Bir o. Bir de ben bu konuyu hani arkadaşlarımız gayet güzel hani içindeki farklıları, farklılıkları bahsetti. Ben biraz daha küresel perspektiften incelemek istiyorum. Türkiye'deki özellikle tabii.
Ee, o zaman hemen Özlem Hanım'ın sözü tamamlandı mı ona bakalım. O arkasından devam edelim.
Benim sadece parlamenter sistemle alakalı, parlamenter sistemin ülke için, devlet için uygun olduğunu düşünenlerin gerekçelerinden birkaç tane daha bahsetmek hı hı.
Evet.
istiyorum. Ki bu da yine benim çok katıldığım bir gerekçedir. Deniliyor ki dikta sistemi kurulabilir. Yani bunlar varsayım değiller. Öncelikle şöyle bir şey var. Bizim ülkemiz gerçekten zemin olarak hazır değil. Biraz önce dedik yine Amerika Birleşik Devletleri örneğiyle karşılaştırdık ve bizim ülkemizde tek başkanın olağanüstü yetkilerle donatılması, e, denetlenememesi ya da yetkilerinin gerçekten çok üst düzeye çıkması bizim ülkemize diktatörlüğe yol açar. Yani çünkü Türkiye'nin yapısı, tarihi gelişimi de buna müsait değil. Onun haricinde son olarak söyleyeceğim bu konuda bizim ülkemizde sıkıntılar var, sorunlar var. Fakat bunların sebebi parlamenter sistem değil. Yani öncelikle sorunların kaynağına inilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sistem değiştirmeden önce parlamenter sistemde çözümler üretilmesi gerekiyor.
Teşekkür ederiz efendim. Buyurun Çağlar.
Rica ederim.